Yukarıda belirtilen canlılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birlikte bakalım. Birinci canlımız bakteri, ikincisi mantar, üçüncüsü bitki, dördüncüsü öglenayı gösteriyor. Bir ve dördüncü canlılar prokaryottur demiş. Birinci canlımız bakteri, evet prokaryot hücre yapısına sahiptir. Fakat dördüncü canlımız öglena, bir hücreli olmasına rağmen protista alemindedir ve ökaryot hücre yapısına sahiptir. Dolayısıyla birinci verimiz yanlış. İkinci canlının bulunduğu alem içindeki türlerin tamamı çok hücrelidir demiş. İkinci canlımız mantar. Mantarlar aleminde arkadaşlar bira mayası gibi tek hücreli canlılar da var. Dolayısıyla tümü çok hücrelidir diyemeyiz. iki, üç ve dördüncü canlıların hücre yapısında zarlı organeller bulunur demiş. iki, üç ve dört. Bunlar ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılar ve ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda zarlı organeller bulunabilir. Bu yüzden üçüncü verimiz doğru. bir numarada prokaryot olduğu için ribozom dışında organel yok. bir, iki, üçüncü canlı glikozu glikojen şeklinde depolar demiş. Birinci canlımız bakteri, ikincisi mantar, üçüncüsü bitki. bir ve iki yani bakteri ve mantar glikojen şeklinde depo edebilir. Fakat üçüncü canlımız bitki olduğu için o nişasta şeklinde depolar. Dolayısıyla dördüncü verimiz de yanlış. Hangileri doğrudur dediği için yalnız üç doğru cevabımız.